Gençler için gerçekten arıcılık paha biçilmez bir şey. Ben genç yaşta başladım. Yani go-kartlarda, oralarda, buralarda vakit geçirmektense gelsinler, hem yani kazanç sağlasınlar, hem arıcılığı yapsınlar, büyükşehirin desteklerinden faydalansınlar. Babacan Başkanımız elinden geleni de yapar yani, öyle söyleyeyim.
Adım Tuğba, soyadım Akyalçın. otuz yaşındayım. Ev hanımıyım. üç çocuk annesiyim. Bir buçuk sene önce aldığım kurs sayesinde arıcılığa başladım.
İsmim Durmuş Akyalçın. Antalya Kaş Sütleğen Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Kendim çiftçilikle uğraşıyorum. Ya arıcılık aslında benim baba mesleğiydi. Babam yaşlandı, artık kovanlara bakamaz olduydu. Sonrasında rahmetli oldu babam. üç beş arı kaldıydı. ATSM'in kursları açılmıştı. Dedi muhtar da dedi, yani böyle böyle bir kursumuz var dedi. Niye yazılmayayım? Çünkü hem hanımı da yazdırayım dedim ben. O ara dedi ki bu ücretsiz bir kurs. Bize de sertifika verileceğini söylediler. O şekilde ikimiz beraber katıldık.
Bir kadın olarak ben vardım sadece kursta. Çocuklarla ben gittim. Herkes şaşırıyordu hatta. <laughs> Bize bütün bilgileri ATİSEM kursundan bilgilendirerek verdiler. Arının ırkını, cinsini, nasıl oğullatıldığını, nasıl çoğaltıldığını falan öğrenmiş olduk. Bu sayede daha verimli arı yapmaya başladık. Ben daha öncesinde çok korkuyordum ama artık çok hoşuma gidiyor. Mesela onların oğullaması, oğullamasını beklemek arı kovanının başında o kadar heyecan veriyor ki yani.
Hem sözlü olarak hem uygulamalı olarak eğitimlerimizi tamamladık.
Hobi olarak üç kovanla başladık ama ürettik. Bir buçuk iki senede bayağı altmış beş yetmiş tane kovan elde ettik.
Aynı zamanda bir gelir kaynağı olmuş oldu. Yekine vurduğumda on beş teneke falan bal aldık. İşte yani yine bir yüz bin lira civarı falan bir gelirimiz oldu.
Balını satıyoruz. İşte çıta olarak bal veriyoruz. İsteyene petek bal olarak satıyoruz. O şekilde kazanç sağlamış oluyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin vermiş olduğu kurslar sayesinde hem bilgilendik hem aynı zamanda arı otu tohumu aldık. Arı otunu ekip ondan yani gerekli arı için polenleri temin ettik. Ayrıca kovan desteği, ondan sonra bu sağ olsun peçelerimizi de başkanımızdandı. Bize arı için bütün ekipmanlarda desteğini gördük yani sağ olsun.
Gerçekten destekleri sayesinde yükümüz hafifliyor. Allah ondan başımızdan eksik etmesin.